Bizim sizleri buraya mal satmak için değil, bağlantı yapmak için değil, 2007'deki projelerimizi anlatmak için hep beraber buraya davet ettik sizleri. Kesinlikle bu toplantıda, bu Antalya etkinliğinde sizlere kesinlikle kampanyamız var, şöyle alacaksınız, şu var diye kesinlikle hiçbir şey söylemiyoruz. Ve söyleyen distribütör varsa bana da bilgi verin. Biz sizleri 6 aydan beri yoğun bir tempodan sonra 3 gün burada size ağırlamak istedik. Hoşça vakit geçirmek, sizlerle dertlerimizi paylaşmak, sizlerle beraber burada gülüp oynamak, eğlenmek için ben sizleri buraya davet ettim. Hepinize beni kırmayarak, Baydemirler ailesini ve yeni distribütörünü kırmayarak buraya teşrif ettiğiniz için de ben size teşekkür ediyorum. Çünkü ben sizleri gördüğüm zaman ayrı bir heyecan alıyorum. Sizlerin heyecanı benim için çok önemli. Sizlerden almış olduğum elektrik ben 30 sene evvelki maziye götürüyor. Biz de bu işin sizin gibi alt çekirdekten gelerek bağımızın çırağı olarak geldik buraya biz de. Ve piyasadaki olan bu tip dedikodularla ilgili zavallılara lütfen yüz vermeyin. Dilencilere ne kadar yüz verirseniz o kadar tepenize çıkarlar. Bu zavallıları kapıdan kovun arkadaşlar. Lütfen mağazanızda dedikodu yaptırmayın. Eğer bu arkadaşlara siz yüz verirseniz öbür dünyada iki elim yakanızda olur, onu söyleyeyim ben size.